Babaannenizin en sevdiği YouTube kanalına hoş geldiniz. Aydilge'nin arkadan verdiği hafif tekrarlama sesi efsane katmış. <laughs> Buradan ne geleceğini bildiğimden dolayı güldüm. Terbiyesizlik yapma. Arkadan vermedi Aydilge. Aslı, dinimizi ne kadar biliyorsun bilemem ama bir kadının erkek gibi davranması, bir erkeğin de kız gibi davranması, karşı cinsin kıyafetini giymesi çok günah. Allah böyle kullarını lanet eder. Elbette insanların kendi tercihi, kendi günahı, sevabı ama seni düşündüğümden halbuki güzel birisin. Saçlarını uzatıp kapansan keşke. <laughs> Bir anda sıfırdan yüze çok hızlı bir şekilde taktı. O yüzden bir böyle bir... Güneşi gözlemleyen kadının saçı neden açık? Nokta nokta. Dahrik oldum. Nokta. Ayrıca Kur'an okuma robotu nerede? <laughs> Kendisi ezan okuyan camiler nerede? Kendisi ezan okuyan camiler mi? Kayseri'de kuraklık arttı. Yamula Barajı'nda su seviyesi iyice azaldı. Tutturmuşlar İran Ermenistan'a destek veriyor diye, merak etmeyin, İran destek verseydi Ermenistan'a ne anlatıyorsun yani? Beyler ben Müslüman değilim. Olur da askere veya yaptığım meslekte ölürsem yine şehit oluyor muyum yoksa başka bir şey mi diyorlar? Orospu çocuğuna bak. Hem Müslüman değil hem de bizim yararlandığımız kampanyadan <laughs> yararlanmak istiyor. Güldür Güldür Şov'un yıldızı annesini koronavirüsü nedeniyle kaybetti. İnsan bu kadar kötü olmamalı. Allah'ın yarattığı kulun ölümüne sevinir mi? O zaman insan değilsin, <laughs> çok yazık. Amerika'dan gelen videolar çok kaliteli, farkındaysanız. Herkeste iPhone 12 var çünkü. Orada çok ucuz. Orada topraklar da ucuz, hep sömürge sömürü, burada toprak pahalı, şehit kanı var. Anlayamadan öleceksin büyük ihtimal. İspanya'da fen bilimleri dersine insan bedeninde bulunan organlar ve kasları gösteren özel kıyafet ile giren bir öğretmen. Ne kadar da meraklıymış bu öğretmenler de orasını burasını göstermeye. Çocuklar bir şeyler öğreneceğim diye utanmaları kayıp ediyor. Sinirli emoji. İlk defa Abdü'nün samimiyetine inandım. Allah yolunu açık etsin. Adamın kıymetini bilin. Adamın kıymetini sadece Allah bilir. Neo bir şeyler anlatır. Ben yeter amık. Geç şu çizgiyi.
Küfür etme. Noel kafirlerin bayramıdır, kutlanmaz. Allah'tan af dileyin ve tevbe edin. Tevbe Allah'tan af dili bilmek ve o tevbe eden günahı tekrarlamaktır. Hazreti Muhammed parantez içinde S.A.V sallallahu aleyhi ve sellem derken
5 litrelik ayçiçek yağına bir yıl içerisinde %142 zam. Yazık. Çanakkale'de 2-3 lokmayla gün geçiren insanların torunlarıyız. Ne olmuş ya artmışsa? Marketlere söyleyin. Ne?
Yağ zamlandıysa yağ yeme.
Peygamberler sav derken, Resulullah derken sağ kalbinize, elinizi kalbinize koyun. Bu iki emojiyi kullayın. Kafirlerin dua emojisi bunlar. Allah'tan yüceltin. İslam dinini yayın güzel.
Kendi karbondioksitinizi tekrar içinize çekiyorsunuz. Kısaca kendi nefesimizle boğuyorlar bizi. Öyle bir şey yok. Yanıltmayın insanları. Maske karbondioksit solutmaz. Asıl siz insanları yanıltmayın. Madem profsunuz biraz araştırın. <laughs> 14 Şubat pazar gününe denk geliyor. Sokağa çıkma yasağı var. Beter olun. Sevgililer günü düşündüğümüz kadar mübarek kandil günlerinde düşünüp acaba kendime Rabbime karşı nasıl razı ettirebilirim? Acaba hangi ibadet ile meşgul ola? Hiç mi uyanmıyorsunuz? Hasta olan ve hastaneye yatan herkes maske kullananlardı. Nerelerde, nasıl üretildiği belli olmayan pis bez parçası mı koruyacak ölümcül sözse virüsten? Ölümcül sözse virüsten. Maske sağlığın için değil, seni hasta etmek için dayatılıyor. O yapraklar Allah'ın bir nimeti sonuçta. Yere düşüyor, ayaklarıyla basıyor insanlar. Sen de bunu paylaşıyorsun. Soruyorum sana. Nimetin yere düşmesi neden seni bu kadar mutlu ediyor? Müslüman değil misin? Keşke onu hurma da paylaşsam böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öptüm bye. Gömdüm sağ.
Yapma artık, yapma yeter.